Aslanların ve diğer devasa yırtıcı hayvanların en büyük pençelere sahip olduğunu düşünsek de bu konuda sizi şaşırtabilecek hayvanlar da var. Aslında Afrika aslanının pençe uzunluğu sadece 2.54 cm iken bazı otoburların 10 ile 12 cm uzunluğunda pençeleri vardır. Elbette büyüklük her şey değildir. Bu yüzden etoburların uzun pençeli avlarından daha çevik ve güçlü olduğunu düşünebilirsiniz. Ama yine de bizim için boyut önemli. Bu yüzden bugünkü videomuzda dünyanın en büyük pençelerine sahip hayvanlarından bahsedeceğiz. Öncesinde ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Devam etmeden önce size küçük bir sorumuz var. Sizce en büyük pençeye sahip hayvan hangisi? Bir kartal mı, yoksa bozayı mı, yoksa başka bir hayvan mı? Tahminlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Doğru cevapsa videomuzun içinde gizli. 1. Tembel hayvan. İlk büyük pençeli hayvan tembel hayvanlar. Bu sevimli hayvanlar vücutlarına oranla en büyük pençelere sahip hayvanlar arasında yer alıyor. Tropik bölgelerde 3 parmaklı tembel hayvanlar yaklaşık 10 cm pençelere sahipken vücutları yaklaşık 55-60 cm uzunluktadır. Orantısal olarak pençeleri vücut boyutlarının yaklaşık %17'sini temsil eder. İki parmaklı tembel hayvansa yaklaşık 70 cm boydadır ve pençeleri de 10 cm uzunluğa ulaşabilir. Yani pençeleri toplam vücut boylarının %14'ünü temsil eder. Bu büyük pençeler yaşam alanlarındaki yüksek ağaçlara tırmanmalarına yardım etmenin yanı sıra bu büyük, kalın pençeler büyük savunma araçlarıdır. Ayrıca tembel hayvanlar keskin dişlere sahip olmadığından ve hızlı hayvanlar olmadığından pençeleri avcıları engellemede önemli rol oynar. 2. Harpya kartalı. Sıradaysa göklerin en vahşi yırtıcılarından biri olan harpya kartalı var. Harpya kartalı orantısal açıdan en büyük pençelere sahip olan kuştur. Bu güzel kuş sadece Amerika'da yaşamaz. Aynı zamanda Orta Amerika'da ve Güney Amerika'nın bir kısmına da yayılmıştır. Pençeleri yaklaşık 10 cm uzunluğundadır ve pençeleri vücutlarının yaklaşık %7'sini temsil eder. Peki kimler daha önce bu kadar büyük bir kuş pençesi görmüştü?
3. Armadillo. Dev armadillo tüm hayvanlar aleminde en büyük vücut ve pençe oranına sahip hayvan olarak kabul ediliyor. Bu türün toplam vücut uzunluğu 88-100 cm arasındayken pençeleri yaklaşık 20 cm kadar olabilir. Orantısal olarak dev armadillonun pençeleri vücudunun %22'sine eşittir. Bu uzun pençeler çoğunlukla kazma ve yiyecek aramak için kullanılır. Ancak tabii ki kendilerini tehdit altında hissediyorlarsa armadillolar onları savunma için büyük pençelerini kullanmaktan çekinmezler. 4. Kutup ayısı. Videomuza kutup ayılarıyla devam ediyoruz. Yaşamakta olan en büyük kara etoburu olan kutup ayıları bulunduğu ortamdaki süper yırtıcıdır. Hal böyle olunca da kutup ayılarının büyük pençelere sahip olması kimseyi şaşırtmayacaktır. Bu iri hayvanların keskin pençelerinin uzunluğu 10 ile 15 cm arasında değişir. Kutup ayıları adeta yüzmeleri için tasarlanmış güçlü uzuvlara ve onlar için palet görevi gören gelişmiş ön pençelere sahiptir. Pençeleri içeri çekilemez ve kar üzerinde rahat yürüyebilmeleri ve buz katmanlarını kazabilmeleri için tasarlanmıştır. Bununla beraber ayak tabanları şok emici bir özelliğe sahiptir. Sivri pençeleri de kar üzerine yüksek bir iz düşümü uygular ve kar üzerinde kaymadan yürüyebilmelerini sağlar. Kutup ayıları ayrıca pençelerini avlanmak için kullanırlar. Özellikle fokları avlamak için pençeleriyle buzları kırıp fok balıklarını dışarıya çıkarırlar. Kutup ayılarının pençelerinin bir diğer özelliği ise geride bir koku izi bırakmamalarıdır. Bu da onların çok geniş alanlarda bile birbirleriyle iletişim kurmalarını sağlar. 5. Komodo ejderi. Dünyanın en büyük kertenkelesi Komodo ejderi ile tanışın. Komodo ejderleri hem savunma hattında hem de hücum hattında oldukça başarılı hayvanlardır. Otlak alanlarda zaman geçirmeyi seven bu hayvanlar aynı zamanda iyi yüzer ve tırmanırlar. Gün boyu oldukça aktiftirler. Nelerle beslendiklerine gelecek olursak, komodo ejderlerinin başlıca besinleri hayvan leşleridir. Aynı zamanda geyik ve yaban domuzu da avlarlar. Yılanlara benzer şekilde uzun çatallı dillerini kullanarak yiyeceklerini bulan bu ilginç hayvanlar manda kadar iri hayvanları bile öldürebilirler. Yemeklerindense geriye hiçbir şey bırakmazlar. Bunların dışında komodo ejderleri uyumak ve gece saatlerinde ısı korumak için kullandıkları yuvalarını kazmak ve saldırmak için pençelerini kullanırlar. Pençe demişken komodo ejderleri de büyük pençelere sahiptir. Bu tuhaf hayvanların pençeleri tamı tamına 10 santimetre boyutundadır.
6. Kel Kartal. Kuzey Amerika'da bulunan yırtıcı kuş kel kartalla videomuza devam ediyoruz. Büyük bir kuş olan kel kartalların gövde uzunluğu 71-106 cm arasında değişiklik gösterirken kanat açıklığı 1.83-2.34 metre arasında değişir. Ağırlığı ise 3-7 kilogram civarındadır. Dişilerse erkeklerden yaklaşık %25 daha büyüktür. Çok keskin ve yırtıcı bir gaga ve gene çok kuvvetli pençelere sahiptirler ve pençelerinin uzunluğu 5 santimetredir. Avlarını güçlü pençeleriyle kavrayıp daha sonra onları yüksekten kayalıklara bırakarak etkisiz hale getirirler. Bu yırtıcı kuşlar genellikle tavşan ve her türlü sürüngenle beslenirler. Ama avları arasında maymunlar da vardır. Kel kartalların gözleri de son derece keskindir. Bu sayede çok uzaklardan bile avını takip edebilir. Son olarak yuvalarını da kolay kolay hiçbir canlının ulaşamayacağı yüksek yerlere kurarlar. 7. Sibirya kaplanı. Sırada Sibirya kaplanı var. Öncelikle kel kartallar gibi Sibirya kaplanlarının da gözleri en dikkat çeken özelliklerinden bir tanesidir. Gözleri geceleri de görebilmek üzere oldukça iyi adapte olmuştur ve geceleri insanlardan 6 kat daha duyarlı görüşe sahiptirler. Yetişkin bir Sibirya kaplanının boyu 1 metresi kuyruk olmak üzere 4 metreye varabilir. Sibirya kaplanlarının dikkat çeken bir diğer özellikleri ise güçlü ve büyük pençeleridir. 5 parmaklı patileri bulunan Sibirya kaplanları tırnaklar yürürken geri çekilmiş halde olan kısmen basık suratlı plasentalı memelilerdir. Vücutları esnek ve oldukça kaslıdır. Ön uzuvlar kuvvetli kavrama kabiliyetine ve keskin pençelere sahiptir. Bu hırçın ve yırtıcı avcıların güçlü pençelerinin uzunluğuysa 10 santimetredir. 8. Kaya kartalı. Kaya kartalı cinsi kartallar gökyüzünün en güçlü ve en yaygın yırtıcı kuşlarından bir tanesidir. Kartalların en büyük silahı ise güçlü dev pençeleri. Kaya kartalları genelde fare, sincap, yaban tavşanı, tilki gibi türlerle beslenirken bazen geyik, yaban keçisi, karaca gibi yabani büyük memelilerin veya koyun, keçi gibi evcil hayvanların yavrularını da yakalayıp götürebilirler. Pençeleriyle ağzından yakaladığı bir kurdun ısırma şansı kalmıyor. Boynundan yakaladığı pençesiyle de kurdun nefes almasını engelleyip boğuyor. Bölgelerini koruma konusunda oldukça hassas olan kaya kartallarının pençeleri 8 metreye kadar büyüyebilmektedir. Günümüzde nesilleri tükenme riski altında olduğu için onlar da kel kartallar gibi koruma altındalar.
9. Kuzey Amerika bozayısı. Kuzey Amerika bozayısı insana karşı en saldırgan ayı alt türüdür. Özellikle yavrulu dişiler oldukça saldırgan olurlar. Bu ayıların diğer ismi ise grizzly'dir. Yetişkin erkek grizzly'lerin boyu bazen 2,5 metreye, ağırlıkları 410 kilograma kadar ulaşır. Koşarken hızları saatte 48 kilometreye varır ve gözleri iyi görmez. Hepçil canlılar olan grizzly'ler her ilkbaharda bölgelerini işaretlemek için ağaçlara sürtünürler, ağaç kabuklarını kazırlar ve hatta ağaç gövdelerini ısırırlar. Yaz ve sonbaharda oldukça büyük miktarda yağ depolarlar ve kış uykusu için mağaralarına çekilirler. Bu dev hayvanların iri pençeleri ise 5 ile 10 santimetre arasında değişmektedir. 10. Tirizinozor. Gelmiş geçmiş dünyanın en büyük pençeleri bir bozayıya ya da kartala ait değil, nesli tükenmiş bir hayvan olan Tirizinozor'a ait. Öncelikle Tirizinozor ya da tırpan kertenkelesi, geç Kretase döneminde bugünkü Moğolistan'da Gobi Çölü'nde yaşamış otçul teropod dinozor cinsidir. Yaklaşık 3 ton ağırlığa ve 8 metre uzunluğa sahiptir. Bulunan kalıntılardan bu dev antik canlının pençelerinin yaklaşık 50 santimetre uzunluğunda olduğu ortaya çıkmış. Bu da Terizinozor'un gelmiş geçmiş en büyük pençelerine sahip olduğunu gösteriyor. İyi ki bu antik canlılar günümüzde yaşamıyorlar, öyle değil mi? Peki videomuzdaki dev pençeli hayvanlardan hangisiyle daha önce karşılaştınız ya da onların dev pençelerini görmek isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.